Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Zeyd serisi ilk bölümü.
Hu hu. Ama şu an Zeyd yok.
Yani zaten yoktur arkadaşlar. Yani Zeyd çok inanmıyor bu kardeşimiz.
Ya yalan işte Zeyd.
Arkadaşım yok.
Ne Zeyd?
Yalan mı?
Ya bak tak bak bir dakika. Taklidini yapıyorum. Dur orada. Ee, ben Zeyd.
Tamam
Hem de Türkçe konuşuyorum.
Tamam dur oğlum bak vurma vurma.
Vurma oğlum vurma lan.
Evet.
Kanka. Burada sandık var. Çal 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 çal. Çal çal çal. Siyah odunları da çal. Kaktüsü götüne batıracağım.
Oğlum.
Büyük. Lan onlar benim.
Oğlum.
Al.
Ya tüm eşyaları aldın ya.
Uf uf zengin oldum. Zengin oldum. Engin oldum engin. Alo engin oldum.
Arkadaşlar ben facecam'i kapatacağım.
Alo engin oldum. Alo engin.
Kapadım.
Ben de var. Ben de var. Ben de var. Ben de var.
Yok edin. Hop. Ben bu domuzu
Kanka bak harita var. Açalım bakayım gel. Burası neresi?
haritaya bak.
Haritaya bir baksana kanka. Ha, sen bakamıyorsun.
Yok.
Sen kendinden bakacaksın.
Oğlum bu oğlum ne kadar?
Bak sen bir de haritada görebiliyorsun. Dur olduğun yerde. Bak.
Oğlum bu harita ne lan? Küçücük harita.
Küçücük değil ama. Aa, sağ bana saldırıyorlar.
Tamam oğlum bak.
Hayırdır lan? Ben Türk genciyim.
Oğlum sende bir şey var mı?
Yaşasın ırkımız, çileğin ırkımız.
Sandıkta ne? Oğlum. Ya.
Ne çıktı?
Odun odun.
Musa çıktı.
Büyülü. Büyülü mü?
Büyüldü. Bana bak lan. Kork benden oğlum. Ben Türk genciyim. Yavuz elime baksana.
Ya tamam. Nadir bir şey bulmuşsun da bak.
Aa canı çok az ama. Kullanmıyor. Gel bak sana hediye aldım. Gel.
Oğlum acıkıyorum ben. Gel lan şurada odun kasak.
Ben de acıkıyorum.
Hayvan yok zaten.
Ben de insanım. Ama bak ben senin gibi şikayetçi olayım ne düştü?
Oğlum şimdi ben seni
Gel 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 gel. Bak sana bir tane bak.
çiğ tavuk yersem zehirlenirim.
Allah Allah.
O yüzden yemişim.
Allah'ım ya.
Oğlum bak bu inekler var ya ölmüyor.
Ben dur, öldürüyorum yine. Benim baltam var.
Oğlum Java'da mıyız?
E, kılıç var mı lan?
Kılıç çıkmadı mı? Balsız ya. Sen
Sen balsızsın.
Yani doğru, benim sunucum da.
Neyden aldın ki?
Senin sunucun mu? Senin sunucun mu?
Neyden aldın ki artık onu?
Kim açtı lan sunucuyu?
Ben açtım ya salak.
Sen mi açtın? Oğlum o zaman Zeyd'i sen çağırdın mı?
Ha.
Ya çağırdım da. Yani kanka çok şey değil ya. Gelmeyebilir.
Oğlum sen bir tane koyun öldürdün mü?
Zeyd gelmeyecekmiş.
Ya öldürmedim. Oğlum belki gelecek, nereden biliyorsun ya?
İyi çok çirkin ya. Öldüreyim. İyi o kadar da cani değiliz yani, o kadar da cani değiliz.
Oğlum sen ağacı kestin değil mi?
Ee, yok ya yine kesmesi.
Hala koyun koyuna bak.
Koyun öldü.
Oğlum ben gerçekten acıktım. Oğlum
Ben aç değilim. Yemek yiyeceğim mi?
tahta yap, tahta.
Gel gel al ye. Al balık ye sen.
Yo neden oğlum diyorum? O senin oğlum.
Ya boş yapma lan. Kafamızı boş.
Boş ver trip topla. Kalbim olur boş gidiyorsan hadi.
Evet gördüm.
Sen fakirsin, ben crafting table yapıyorum.
Yap oğlum, bize crafting table yapman lazım.
Oğlum diyor işte.
Yes. Al gül. Gül diye verdim. <laughs>
Onda da gelincik kardeşim.
Gül gül. Gül diye verdim. Gel kardeşim. Ben taş devrine gidiyorum.
Yani oğlum ben de ağaç kasacağım. Hiçbir şey vermedi ki. Bonkör ya.
Kanka ben boşluğa gidiyorum.
Adam bir kazma verir.
O kazma var ya.
Almış zaten bonus sandıktaki her şeyi.
Yıkayalım. Abi. Burada kaldım. Sakın tükürmeyin. Geç. Dur gelsene bak burada bir şey var. Bak bak bir şey var burada gel.
Dur dur bekle.
O tavuk. Evet arkadaşlar nasıl Java oyuncusu oynuyor?
Gerçi orada bonus sandık var.
Gözleri. Hayır, bonus sandık bir kere çık.
Gel. Oğlum sen neredesin?
Arkandayım burada.
Arkamdayım diyor bir de. Al. Koyamıyor mu buraya? Koyamıyormuş.
Oğlum ne yapıyor?
Gel kumluk alana gidelim. Sahile gidelim gel. Sahilde ev yapalım.
Oğlum sen taş topladın mı?
Bak hele be.
Kaç tane var?
Sekiz.
Tamam, ikimize kazma kılıç gelebilir mi? Gelir yani.
Çok gelir. Kazma yaparız anca ya da kılıç.
Ama bence kazmaya ihtiyaç yok şu anlık.
Gel bak bak.
Oğlum bak.
<laughs> Ya ne alakası var ya?
Oğlum acıktım ben.
Acıktın mı?
Fırın yapalım.
Kim acıktırdı seni? Gel bende yemek var gel. Al ekmek ye.
Ekmek o. Yemeği pancar.
Ben tabii ben tabii sandığı gömdüğümden dolayı.
Her şey var ki sen. Oğlum gel bak.
Dur baloncuk var ya.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Oo.
Oğlum kendimize küçük bir...
Oh çok şükür ya.
Lan bana bir şey...
Aa, aa, ölüyorum.
Lan zombiler bastı.
Ben de ölüyorum.
Oğlum zombiler bastı lan.
Ben de ölüyorum.
Ya oğlum zombiler geldi.
Hayırdır lan? Hayır.
Oğlum.
Ben Türk çocuğuyum.
Tüm eşyalar sende.
Tamam kardeşim.
Ben Türk çocuğuyum. Git, git bakayım sen.
Aferin artık.
Nasıl öldüm ya?
Öldü mü sen?
Allah Allah. Allah Allah.
Bir de Allah Allah diyor yani.
<laughs> Allah Allah. Neyse ben aşağı ineyim.
Sana Allah Allah.
<laughs> Allah Allah.
Oğlum nerede bu çocuk şimdi ya?
T P at.
Ha aynen. <laughs> Tepati.
Hileyi aç, açtın mı hileleri?
Kapalı. Yalancı ya.
Senin oyun kafan.
Oğlum öyle olmaz.
P yetkisi istiyorum. Ben onu yetkisi ya.
Oğlum seni nereden bulacağım şimdi?
O P yetkisi istiyor.
Dur lan sen neredesin? Dur haritadan bakacağım.
Ben seni görüyorum.
Nereden görüyorum?
Haritadan.
Dur olduğun yerde Allah aşkına ya.
Durdun mu?
Seni almaya gidiyorum. Zombi ne yapıyorsun? Ben orada mıyım zombi? Zombi çok akıllı galiba. Niye her şey slow motion'lı?
Oğlum sen neredesin?
Tabii dur yerinde.
Aha dur. Şurada.
Ben senin yanına doğru gidiyorum. Aa ismin gözüküyor.
Oğlum ben niye? Heh. Gördüm.
Slow motion. Sen slow motion musun?
Yo.
Ne? Yok sen değilsin. Gel gel. Gel evimize gidelim gel.
Ev yaptı da sanki.
Bak bir vuruşluk yerim var. Bak bir vuruşta kırılıyor bu tahta bak. <laughs> İçimden geldi. Her şey kardeşim bir tane var ya. İçimden geldi.
Reklam yapma.
<laughs> İçimden geldi.
Ya oğlum ben bununla ne yapacağım arkadaşlar? Yardım edin ya.
Ağaç yapacağız.
Saftirik bu çocuk gerçekten.
Gizlice sen.
Evet, çok iyi bir ev yapmış.
Zevk yap. Nerede? Evimi gördün mü?
Buraya.
Daha bitirmedim dur ya. Allah Allah, sen tabii öldüğün için.
Oğlum buraya bir yere crafting koymam lazım.
Al crafting. İstiyor musun? Alırsın. Ha, koydum evin içinde.
Oğlum bak.
Evin içinde.
Yiyecek yok. Yiyecek yok. Kıtlık yaşıyoruz.
Aa, harbiden kıtlık yaşıyoruz. Harbiden kıtlık yaşıyoruz ha Yavuz. Harbi. Aç mısın?
Ev, evin çok güzelmiş artık.
Bir dakika dur, organımı çıkartacağım. Or bir tane. Aa, bir organımı senin için veda ettim.
Ya oğlum boş ya.
Yeah.
Arkadaşlar her like bana yardım.
Ay her like'da e, bana para olsun.
Oğlum bakın.
Kanka okun görünümüne baktın mı sen?
Ne diyorsun ya?
Okun görünümüne.
Lan git git.
Ne olmuş ya Allah Allah. Hayat ne güzel.
Zombiler saldırıyor. Ya Allah saldırıyor.
<laughs> Dur dur, kapatıyorum. Kapatıyorum. Kapattım.
Ben.
İçeride bu arada mı var oğlum, bu ne?
Oğlum vardım var resmen.
Bu kim? Ha sen misin?
Oğlum vurma.
Eee
Arkadaşlar.
Eee nasıl gidiyor? Vallahi hayat böyle işte ya. Al. Al. Crowlex'in tüyü. Vallahi hayat böyle he. Şüpheli yahni yapalım, şüpheli yahni.
Oğlum gebereceğiz bak.
Nasıl ya? Ne gebermiş ya?
Şüpheli anne yaparsak ölme ihtimalimiz var.
Aç aç aç.
Ben like butonu yapıyorum.
Oğlum niye bu toyu?
Aç içeyim.
Artık arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın bize burada yani.
İçeyim.
Ya
İçmeler benim o.
Ona.
hatırlattı. Yani şu şu an
Her bir like Yavuz'a beyin.
Her bir abone açın doğum gününü kutlasın.
Ha bir de benim doğum günüm.
evet arkadaşlar.
Lan.
Aç telefona da biraz verdin. Ama neden aldın, o da yiyecekti. Göbeğini sıçıyor.
Ya.
Kocaman.
Hı hı.
A- acaba sabah oldu mu?
Oldu.
Hmm. Kır bak bakalım.
Hayır hayır, kırma kırma.
Zombi yanma sesi gelmiyorsa
Yok, kırsın aç. Hayır bir bak.
Arkadaşlar bir şey de görünmüyor ki.
Evet, tavanı aç.
şu an çok korkuyorum.
Tavanı aç, şey söyleyeceğim.
Çünkü, çünkü yanında bir engelli var. Ee, ben bir şey kırdım. <laughs> Ben bir şey kırdım.
Artık seni söyleyeceğim oraya attığını.
Neyi?
Öldür.
Bana söylenmedi. Zombi yok ki. Mızrak var alt tarafı.
Söyle.
O zaman dışarıya çıkalım, yemek lazım bize. Kır oraya.
Kırayım mı?
Hey ben Türk genciyim.
Var mıymış bir şey?
Bakayım.
Varmış.
Allah bir mızrak var.
Vallahi Enderman bile var.
Mızrak atacağım dur. Bak ben de atarım. Patlayan ok atıyor. Patlayan ok atıyor iskelet kaç.
Arkadaşlar iskelet Kodman çıktı.
<laughs>
Olamaz. Kapat lan. Kodman iskelet bizi yok edecek.
Yo artık.
Patlayan ok atıyor.
Artık yukarıya aç. Yukarıdan ne gelir?
Dayak yiyeceğiz. Abi vallahi bunun suçu. Abi vallahi bu açtı sunucuyu abi. Abi vallahi bu.
Arkadaşlar.
Aa! Patlıyor.
Kodman çıktı lan bu. Kodman çıktı.
Al tavuk ye.
Arkadaşlar Kodman çıktı, gördüğünüz bu salak iskelet. Lan evimizi yıkmış Kodman. Arkadaşlar bunu...
Hey, Saruman.
Lan!
Onu öldürürseniz
Kaç lan!
Yunan köpkesi. Hop geberdi Yunan
Arkadaşlar.
oku düştü mü?
köpkesi. Hayır düşmedi. Yunan köpkesi geberdi merak etme.
Oğlum Kodman çıktı lan. Babası herhalde Kodman'dir.
Ya mod yüklemesi işte beni kandırıyorsun.
Yo, mod falan yüklemedim.
E, pardon.
Mod falan yüklemedim arkadaşlar.
Yok ya. Yoksa sözde sen zevk mi yapıyor?
Ha al. Boş yapma kardeşim.
Kanka benim internet gitmeye başladı.
Sen zeytin nereden biliyorsun?
Nasıl gidiyor oğlum?
Ha benim.
Oğlum. E, kanka sunucuda bir sıkıntı olabilir.
Kanka. Sunucu çöktü.
Oğlum. Ben de çıktım arkadaşlar, sunucu çöktü. Arkadaşlar ben buraları keseceğim. Sunucuda çökme yaşandı. Arkadaşlar yeni bir arkadaşım girecek sunucuya. Daha doğrusu kardeşim diyeyim. Yani kan kardeşim yani kankamın sunucusu yani gitti direkt, sunucu gitti. Kankam da otomatikman gitti. Şu an yani gördüğünüz gibi yeni arkadaş yani kardeşim girecek. Ben o sırada bir şeyler alıyorum. Lan Creeper'a bakın. Creeper var. O, o, o ne lan? Tavşan. Burada, buradalar, buralarda tavşan var. Arkadaşlar tavşan da saldırır mı?
Hmm.
Tek attım. Tek attım lan. Şöyle yiyelim. Sunucu kasıyor hala da.
Aha. Aha kardeşim geldi. Arkadaşlar kardeşim de girdi. Skin'i böyle bir şey. Görüyorsunuz yani. Yani güzel bir skin'e sahip. Güzel bir skin.
Geldim.
Tamam geldin değil mi? Oğlum creeper var ya, dur.
Meşale işimize yarar. Neden?
Dur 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 dur.
Neden?
Ben buna tek atarım. Arkadaşlar sohbette bir şeyler yazıyor.
Yukarıda bir şey mi uçuyor?
Oğlum ne uçması ya. Bakın arkadaşlar.
Aa, creeper creeper. Dur, creeper'ı patlatacağım.
Dur şunlara bir tane vursam.
Aa, öldüm.
Oğlum ne oldu lan sana?
Öldüm.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ne oluyor? Dur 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 dur.
Creeper'lar basıyor. Kaç.
Lan. Creeper'a mı öldün?
Ha.
Oğlum patlıyor.
Lan bana ne fırlatıyorsun?
Oğlum sana gönder. Oh, o ne lan? Oh, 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 bir şey düştü lan yukarıdan.
Bye. Kar topu. Fırlatırım. Gel.
Oh, lan.
Birisi yukarıdan.
Ne oldu?
Aa, kanka senin sunucu mu?
Benim internetim gitti.
Yani internetin mi gitti? Arkadaşlar. Oğlum Zeyd geldi bak kardeş, inan.
Ha. İki. Kesinlikle bir arkadaşından yardım istemiyorsun.
Ya oğlum arkadaşlar inanmıyor. İnanmıyor. Siz yorumlara yazın. Belki görmüşsünüzdür.
Allah. Hadi kar topu savaşı.
Oh, lan sana bir şeyler geliyor lan. Neredesin oğlum?
Havada kar topu uçuyor.
Ben atıyorum ben. Oğlum nerede lan o?
Lan kar topu uçuyor.
Ben atıyorum. Oh, lan ok düştü. Arkadaşlar değişik bir ok lan bu.
Kaç. Ben de oyun çok kasıyor.
Arkadaşlar bir de ben yani çok bir şey göremiyorum. Ben montajlarken bakarım bir şey gördüm mü diye.
Tavşan. Yavru tavşan.
Gel oğlum şu dağın oraya gidelim.
Tamam.
Dağının o tepede bir kişi mi var?
Oğlum ne diyorsun ha? Bak orada Giant Alex var. Sallıyor ya.
Evet. O Zeyd.
Ne diyorsun oğlum?
Zeyd. El hareketi yapıyor.
Ne diyorsun ya? Arkadaşlar atıyor. Siz görüyor musunuz? Bakın şuralarda falan. Bir yerde. Hiç görüyor musun?
Orada. Gördüm. Yüzü kanlı.
Oğlum gel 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 şuraya gel gel.
Yüzü kanlı gördüm. Bak ok atıyor.
Arkadaşlar atıyorlar ya.
Geleceğim oraya.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Yolcu git.
Arkadaşlar şu an gördüğünüz üzere ben videoyu CapCut'tan editleyeceğim. Ve bakın şu ana kadar hiçbir şey görecek misiniz?
Dağının o tepede bir kişi mi var?
Oğlum ne diyorsun ha? Bak orada Giant Alex var. Sallıyor ya.
Evet. O Zeyd.
Ne diyorsun oğlum?
Zeyd. El hareketi yapıyor.
Ne diyorsun ya? Arkadaşlar atıyor. Siz görüyor musunuz? Bakın şuralarda falan. Bir yerde. Hiç görüyor musun?
Orada. Gördüm. Yüzü kan.
Oğlum gel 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 şuraya gel gel.
Yüzü kanlı gördüm. Bak ok atıyor.
Arkadaşlar atıyorlar ya.
Geleceğim oraya.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Yolcu git.
Arkadaşlar şu an buraya kadar bir şey gördünüz mü? Görmediniz. İyi o zaman. Peki. Gördüyseniz yazın. Acaba ne oldu? Ben de montajlarken gördüm yani. Bakın.
Orada.
Görüyor musun?
Gördüm.
Sizce sizce videoda ne vardı?
Videoda ne mi vardı? Şu masum videonun içerisinde bir bug vardı. Bu videoda Zeyd var. Görebilenler olabilir, görmeyenler de olabilir. Sıkı takipçiler bunu görmüştür. Birazdan size göstereceğim. Sıkı takipçiler için. Bu videoda şu efsane vardı. Bakın şu efsane.
Evet.
Oh! Lan! Birisi yukarıda.
Ne oldu?
Aa, kanka senin sunucun yani internetin mi gitti?
Benim internetim gitti.
Arkadaşlar! Oğlum Zeyd geldi bak kardeş, inan.
Ha. Yıkayın. Kesinlikle bir arkadaşından yardım istemiyorsun.
Ya oğlum arkadaşlar inanmıyor. İnanmıyor. Siz yorumlara yazın. Belki değişik bir ok lan bu. Arkadaşlar bir de ben yani çok bir şey göremiyorum. Ben montajlarken bakarım bir şey gördüm mü diye.
Tavşan. Yavru tavşan.
Gel oğlum şu dağın oraya gidelim. Evet arkadaşlar.
Dağının o tepede bir kişi mi var?
Son saniyeler.
Oğlum ne diyorsun ha?
Oradaki Zeyd'i göstereceğim.
Bak orada Giant Alex var. Sallıyor ya. Evet.
Evet. Gördüğünüz üzere.
Yani buradan görebiliyor musunuz? Bakın Zeyd var. Çok az gözüküyor. Çok az. Hatta dur netleştir. Şurada bir şey var mı? Şurada. Ben bunu montajlarken ayarladım yani baktım. Bir dahakine çok dikkatli olacağım. Videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye.